Hendek Şaşkınlığı. Müslüman ordusu üç bin kişiydi. Arkalarını dağa verip hendeği de önlerine alarak düşmanı beklemeye başladılar. Çok geçmeden on bin kişilik Mekke ordusu karşıdan göründü. Kendilerinden emin bir şekilde hırsla ilerliyorken önlerinde gördükleri büyük hendek onları şaşkına uğratmıştı. Daha önce hiç böyle bir savunma görmemişlerdi. Hendeğin sadece kendi önlerine gelen bölümde olduğunu düşünerek sağa sola koşturmaya başladılar. Bunun boş bir gayret olduğunuysa Medine'ye girebilecekleri her yerin hendekle çevrili olduğunu görünce anladılar. Halkını kılıçtan geçirerek yok etmeyi planladıkları bir şehre girememek onlar için ne de büyük bir hayal kırıklığıydı. Medine'ye giremeyeceklerini anlayınca hendeğin karşı tarafına yerleştiler ve beklemeye başladılar. Bu gergin bekleyiş günlerce devam etti. Müşrikler hendek üzerinden hamleler yapmaya çalışıyor, oklar atıyor, mızrak fırlatıyor, taş atıyor ama bir türlü Medine tarafına geçemiyorlardı. Sonunda hendeğin en zayıf noktasından karşıya geçmeye karar verdiler. Bir grup müşrik buldukları dar bir geçitten müminlerin bulunduğu tarafa geçti. Akıllarınca Müslümanlara büyük kayıp verdireceklerdi. Ancak iş hiç de onların beklediği gibi olmadı. Onların hendeği geçtiğini gören Müslümanlar hemen orayı tutarak arkadan geleceklerin önünü kestiler. İçlerinden orada can veren bir müşrik olunca diğer müşrikler hiç vakit kaybetmeden geri döndüler. Bu olaydan sonra da geride hiç kimse kalmamak üzere hep birlikte saldırmaya karar verdiler. Ve öyle de yaptılar. Ama çok uğraşmalarına rağmen yine netice alamadılar ve geri çekildiler.